Tüm üye ve usta arkadaşlarıma buradan Ankara'dan selamlar. Gördüğümüz alan Elmadağ'ında. Burada oldukça fazla olan taş yığmaların bir bölümünü çekebiliyorum şu anda ben. Bölge olarak oldukça tarihi zenginliği yüksek olan bir bölge. Üçgen oymanın olduğu bölge, yani üçgen oymam diyorum artık. Şu karşıdaki alanda şöyle mezar yapımına uygun olan bir bölge. Zaten alt tarafta belli yerlerde yaşam belirtileri de mevcut. Yukarı doğru burası kurumuş bir çay. Buranın şöyle göstereyim. Diğer tarafında, yani şu dağın öbür tarafında güzel bir çay var. Oldukça Ermeni köyünün olduğu bölge burası. Yani sulak bir alan. Rüzgardan dolayı sesim biraz hışırtılı gelebiliyor. Ondan dolayı şu anda kusuruma bakmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Şuradaki buralar. Üçgen oymanın karşısındaki olan bölge. Oyma şu şekilde. Kanalı.
Buradan çıkalım. Buradan şu şekilde şuraya, şu bölgeye doğru bakıyor. Burada çubuk tespitinde şu anda boşluk verdi. Bu taşlar zaten sonradan konulma taşlar. Şu yukarıdaki beyaz taşın olduğu yer tahminimce mezar olduğunu düşünüyorum. Şurada beyaz düz bir taş var. Şurayı mezar olduğunu düşünüyorum. Büyük sunağın yanına geldik. Yani 40'a 40 gibi görünüyor. Oldukça büyük bir sunak. İki yönlü kanalı var. Biri buradan bu şekilde şu bölgeye bakıyor. Oldukça geniş bir alan burası. Eski bir Ermeni kalıntıları var. Karşılarda tarlaların üst kısımlarında taş yığmalar. Şurada eski yenilenmiş var. Çok su olur. 3 tane su akar. Burası eski Ermeni köyünün kalıntılarının olduğu bölge. Oldukça geniş bir mekana sahip. Aşağıda şu bölgeye doğru aşağıdan şey gidiyor. Çay akıyor, küçük bir çay. Ama bölgeyi yeterince sulayan bir çaydır. Sulak bir yer. Gördüğümüz gibi bu yüzlerce evin olduğunu düşünüyoruz. Yani köy olarak bayağı büyük bir köymüş.
Mesela şöyle baktığımızda şurası ayrı bir yer. Şurası ayrı bir evin olduğu kesim. Taştan yapılmış. Karşıda tarlanın üst kısmında olan yerde taş yığmalar var. Görünebiliyorsa üst kısmındaki demir taş yığmaların işaretleri mevcut, oymaları mevcut. Büyük üçgen oymanın olduğu yere geldik. Şu anda size oymanın boyutlarını göstereyim. Yerden nereye andıran bir oyma da var. Burada işçiliği biraz zayıf. Burası oldukça tarihi yönden zengin bir bölge. Hemen şu karşıda görünen tarlanın arkasındaki eski Ermeni köyü videosunda da paylaştım size. Aynı şekilde karşı tarafta taş yığmalar mevcut. Bunlar incelememleri birkaç tanesinde hani 3 taneden bir tanesi dolu gözüküyor. Yani yan yana yapmışlar. Tarla değil bunlar. Tarla olacak bir biçimde olan bir yer de değil burası. Oldukça zengin bir bölge. Şimdi üçgen oymanın Tam kanalı buradan şu şekilde aşağı doğru buraya akıyor. Yani boşluk tespitini şurada yaptık. Şurası boşluk tespiti veriyor. Aynı şekilde Menderes Usta'nın da işaretlediği gibi boşluk tespitini veren yer şu yer. Hemen şuradaki şu V işareti gibi olan doğal bir şey ama bence bunu da kullanmışlardır. Kayanın genel görünümü bu şekilde. Şurada kareyi andıran bir yapı daha var. Şuradan şöyle aşağı doğru böyle bir kanal geliyor. Bu kanalda bu mezarın, mezar diyorum artık ben buraya, alt kısmına doğru akağı bu tarafa doğru. Kayanın şöyle karşıdan çekimini göstereyim size. Oldukça büyük bir kaya. Şöyle. Kayanın yukarıdan aşağı doğru şuradan şöyle bir kanal iniyor aşağı doğru.